Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün bir oyun oynayacağız arkadaşlar. BİM'den aldık. Aktüel ürün günüydü. Ben bunu bayağıdan beri istiyordum. Ama istediğim bunun bir büyüğüydü. Bu şimdi 0 ve 3 yaş arasıymış. Şöyle göstereyim size. Bir denge oyunu aldık arkadaşlar. 54 parça. Biz bunu önce çok oynuyorduk. Yani kız kardeşimgille falan çok oynadığımız günler oldu. Aslında şimdi kalabalık olsak daha heyecanlı olur ama şimdi Emir'in bir boyunun ölçüsünü almam lazım. İlk önce birlikte bir oynayalım. Sonra kız kardeşim geldiği zaman falan hep birlikte oynarız. Daha güzel ve heyecanlı olur. Şimdi denge oyunumuzu oynayacağız. Bilenler vardır, bilmeyenler şimdi bizle birlikte öğrenecek arkadaşlar. Bayağı eğlenceli ve vakit geçiren bir oyun. Şimdi ilk önce kuralım. Hadi aşkım hep birlikte kuralım. Şöyle tahta parçalarından oluşuyor. Kaygan bir tahta parçası ama. Hepsini yerleştirelim aşkım. Üçer sıra halinde dizeceğiz. Size şöyle göstereyim bakın. Emir dizerken.
Bakayım bir.
Aşkım bak üçlü dizeceğiz. Biliyor musun?
Şöyle.
Hı. Sen merhaba dedin mi bu arada herkese?
Selamünaleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aşkım bir tanesi ortada. Ha.
Ne ho? Bilemezsin ki. Şimdi oldu bak. Şimdi üçlü üçlü dizeceğiz, tamam mı? Bunu bir dizelim değil mi? Sıkılmayın siz de. Evet, biz labirentimizi diktik arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Biraz tehlikeli ama biraz yakınlaşsak mı aşkım, netler mi acaba?
Yakınlaş.
İlk ben çekeceğim, tamam mı? Ay bu şimdiden sallanıyor.
Aşkım.
Hı, tamam oynama. Tamam oynama. İlk ben çekeceğim, tamam mı?
Çek bakalım. <laughs>
<laughs> Birini çektim.
Ha, çektiğimiz üstüne mi koyacağız?
Tabii. Ama dur. Önce neyine?
Ha?
Neyine oynuyoruz?
Neyle oynayalım? Ne istiyorsun?
Neyine? Tamam, bunun cezasını biz karar vermeyelim. Kaybeden ne yapsın arkadaşlar? Aşağıda yorumlara yazın. Gerçekten onu yapacağız. Kaybedene ceza olsun değil mi?
Aynen.
Bir ceza olsun arkadaşlar. Yarınki videomuzda da onu çekelim. Cezayı siz aşağıya yorumlara yazın lütfen. Ona göre karar vereceğiz hangisi olduğuna dair.
Başlıyorum.
Evet. Sıra sende. Vay.
<laughs> Vallahi gidiyor.
<laughs> Aşkım yıkacağım.
Oha aşkım.
Tutabiliyor mu?
Hayır, bir elinle. Evet. <laughs> Ha, şimdi ortaya koysana.
Şöyle mi?
Tabii. Sıranı dizeceksin. Ay.
<laughs>
Çektim valla. Ay şimdi ne olur yıkma, ne olur. Aşkım. Parmakların dolma gibi. Nasıl sığsın arasına?
Ne yapayım?
<laughs> Ta yukarıdan çekiyorum ya. Evet. Heyecan dorukta. Allah'ım. Oha. Aşkım gidiyor. Onu çekmek zorunda değilsin, bunu biliyorsun.
Çekmeyeceğim oraya.
Hayır, oraya kadar geldin, olmaz.
<laughs> Geri şey yapsam ittirsem olmaz mı?
<laughs> Ama bu sefer yıkacaksın. Aşkım ikinciyi de düşürebilirdin. Şimdi bir oyun yapacağım ona. Ay. <laughs> Evet. En köşeyi çektim ya. En köşeyi, en tehlikeli yeri çektim. Aşkım o koca parmaklarını ne yapacaksın? Gidiyor. Gidiyor.
<laughs>
Tehlikeler oynuyorsun aşkım. <laughs> Hadi hadi. Heyecan dorukta. Ben hangini çekeceğimi buldum şimdiden. Hangisini çekeceğimi buldum. <laughs> Alayım mı? Aldım. Ay şimdi ben bu apartmanı yerle bir edeceğim. Evet. Evet. Oha. Evet. Of.
Hadi bakayım.
Ay, en heyecanlı yer bana geldi.
Ben bu sefer de yırttım. Sıra sende. Bekle dur, ben bunu daha koymadım. Evet. Koydum. Arkadaşlar güzel bir ceza bulun. En iyisini. Kesinlikle ben yıkmayacağım. Bundan eminim. Kendime güveniyorum. Hadi. Yine atlattı ya. Ben kendime güveniyorum. Emre güzel bir ceza bulmamız gerek. Oha, hepsi dolu aşkım. Oha. <laughs> Bir tane kaldı. Aşkım şu an bir tanesinin üstünde duruyor. Farkında mısın?
Hmm.
Yani sen sallantıdasın.
Şu da öyle.
Aynen. Arkadaşlar güzel bir ceza yazın.
Güzel olsun ama.
Ya. Ay kalbim duruyordu. Oha aşkım, oha.
<laughs>
E ben ne çekeceğim şimdi? <laughs> Hangini çeksem, şunu mu çeksem? Bu daha boşta sanki. Dur bekle, ben bunu koyayım. Ay. Çek çek.
Aa, gidiyor lan.
<laughs> Hadi ya.
Abi ben ne yapacağımı şaşırdım.
Hayır, bir elinle oynayacaksın. İki el olmaz. Anam.
Ana.
<laughs> Aşkım nefes alma. Aşkım vallahi güzel bir ceza gelirse.
Vallahi buldum.
Nasıl buldum? Ay, ben nasıl atlatacağım ya? Bunu insan gibi koy. <laughs> Benim parmağım arasına kolay giriyor. Ay onu oradan nasıl çekeceğim? <laughs> Allah'ım. Dur, daha koymadım. Ha. Hadi. Hadi. Ay şimdi mantıklı şeyler düşün.
Bunu atsam keper.
<laughs> Ne yapar? Onu alsam diyor keper diyor. Yani düşer demiyor da keper diyor. Ha gayret. Hadi. Hadi. Aşkım düşecek. Aşkımız sallantıda.
Abi sen neden üstlerden alıyorsun?
<laughs> Sen de al. Allah Allah. Ay. Nefesim kesiliyor resmen. Dur daha koymadım. <laughs> Allah'ım. Hadi. Ha gayret. Yıkılmak üzere son adımları. Evet, evet, evet. <laughs> Parmağıyla dokunuyor ya. Dur, dur. Kamerayı biraz yaklaştıracağım. Senin rezilliğini görsünler.
Aynen tam gözükmüyor sanki.
Şimdi tam görünür aşkım. Yıkılışını bakın şimdi. Şimdi iyi bakın, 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 bakın. Ya.
Hadi bakayım.
Evet.
<laughs>
Aldım hop. Ben daha koymadım.
Koy hadi abi.
Hah. Hadi. Kurtuluşun yok bu sefer, bittin yani. Son eller arkadaşlar. Evet, Emir'e güzel bir ceza. Sen insan mısın?
<laughs> Allah devrilmedi.
Koyarken devrilirse o da sayılıyor ha. Bunun hepsi dolu. Abi boş. Ay, ya bana patlayacak diye çok korkuyorum. Hadi. Aşkım. Bu son. <laughs> Hadi. Hadi.
Sallanışını görüyor musunuz? Ha gayret, ha gayret. Ben hangini çekeceğimi buldum bu arada. <laughs> Bakın şimdi hemen alıyorum. Hemen. Ah! Ya aşkım. Ay.
Hadi bakayım. Onu nereden aldın sen? Orada alttan bir yerden mi aldın?
Aşkım saçmalama, ikinci sıradan çektim. Ya yapma şunu, yapma. Oha.
Allah'ım yarabbim ya.
Evet. Oyun git git heyecanlandı. Aşkım. İnsan sevdiğine yapar mı bunu? Anam. Ay. Ay. Aşkım bu sefer. Hayır. Ay, evet evet evet. Gene yıkılmadı ya.
Yok artık.
Var canım var. Var canım var. Sana güzel bir ceza bulacağız değil mi?
<laughs> Gidiyor.
<laughs> Hadi. Bir de kızma birader var arkadaşlar. O da çok eğlenceli bir oyun. Ay şimdi çek birini düşsün. İşte ne ceza gelirse. Gelen cezaların hepsini kura şeklinde çekeceğiz arkadaşlar. Kura yapacağız. Kim hangisini yazdıysa artık ne çıkarsa. Ay aşkım. Nasıl korktum. Konuşuyordum o esnada ya. Konuşurken yaptın. Arkadaşlar cezalarınızı aşağıya yazın. Emir'i linç edeceğiz. Ay aşkım halsizdim ya.
Tabii ki de şaka yapıyorsunuz.
Şaka yapmıyorum, gayet ciddiyim. Arkadaşlar aşağıya yazıyorsunuz. Cezaları, Emir'e ne ceza vermek istiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Kura çekeceğiz gelen cezalara göre. Sallayacağız artık torbada. Kimin ne dediği çıkarsa onu Emir yapacak. Değil mi aşkım?
Yo.
Evet. Aşkım yapmak zorunda.
Duydun mu sevgilim?
Al ya, bu zaten hata var taşlarda. Taşlarda sıkıntı var aşkım.
Bana taşlarda sıkıntı yok. Sen yanlış taşı çektin. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu arada arkadaşlar sizlerin sayesinde dün biz 1000 olduk. Dün ben bayağı bir bunun için sevindim. Emir biliyor, evin içinde falan koşturuyordum yani. Çok kısa bir süre içerisinde çok şükür ki oldum. Ama bayağı uğraştım. Yardım olan arkadaşlarımız da oldu. Allah razı olsun. Hepsine çok ama çok teşekkür ederim. Hepsine tek tek hepsinden Allah razı olsun. 1000 olduk arkadaşlar. Bundan sonra inşallah canlı yayınlarımız falan olacak. Ama daha kanalım onaylanmadığı için daha beklemedeyim. Ondan dolayı kanalım onaylansın. Ondan sonra canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.